Bizim bakıcının orada kediler var da.
Bak diğerleri de böyle sesi görüntüsün şöyle sıralı bir şekilde. Hadi ondan sen onları gel. Müsait mi ama? Ne yaptın bu?
Yemiyordu ha.
Çok güzel. Heh, geldi.
Oo, burada çok kedi var. Değil mi?
Bugünkü etkinliğimizde 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü münasebetiyle İlimiz Çocuk Hizmetleri Birimine bağlı Çocuk Hakları İl Komitesi öğrencilerimizle beraber bizler kadar yaşamayı hak eden sokak hayvanlarını sokak sokak gezerek yem ve su bırakarak onların da hayatta kalma mücadelelerine biraz olsun bir katkı sağlamak istedik.
Kedi ve köpek mamaları dağıtıyoruz. Nasılsa bizim gibi insanlar güzelce barınıyorsak, besleniyorsak hayvanlarımızın da o haklarının olduğunu düşünüyoruz.